seksen metre, o altmış metre.
E işte biz de o zaman şeye soralım. Bu yeni yapılan
Adamlar vermiş.
Ya, ya bunu yapın.
Yok, yok. O, o şimdi kendi içindeydi ki su olduysa mesela üstüne yorul.
Bir kilo.
Cuma'yı mübarek olsun.
Başkanımız bugün mahallemiz ziyarete geldi. Ee, bizim Arabi Camii'de bir tenten yaptı. Allah razı olsun. Yaptığı hizmetlerden dolayı Allah razı olsun. Mahallem ve şahsım adına teşekkür ederim. Diğer e, hizmetler de yerinde inceledi. Buluntu Koca Parkı'yla ilgili de e, defalarca söyledik. Geldik, başkanımız da bizzat yerinde gördü. Ramazan'dan sonra hemen yapacağını söyledi. Allah kendisinden razı olsun. E, şahsım ve mahallem adına teşekkür ederim.
Bugün Şair Nabi mahallemizde hem e, Arabi Camii'ni hem pazarı, pazar esnafını hem bir de ayrıca Buluntu Koca Parkı'nı e, yerinde inceledik ve Şair Nabi mahallesinin sokaklarını dolaşma imkanı bulduk. Yapmış olduğumuz hizmetlerin yerinde incelenmesi ve yapılacak olan e, mahallenin ihtiyaç duyduğu yapılacak olan hizmetleri de yine tespit amacıyla belediye meclis üyelerimizle, müdürlerimizle birlikte e, mahalleyi dolaştık. E, burada Buluntu Koca Parkı'nda eski zamanda dizayn edilmiş, e, Urfa Karataşı'yla dizayn edilmiş e, bir takım e, ilaveler gerekiyor. E, onları inşallah en kısa bir zamanda yapacağız. Ayrıca Arabi Camisi imamı e, Sayın e, Mehmet Yıldız hocamıza çok teşekkür ediyorum. Biz e, caminin halı temizliği için e, araçlarımızı gönderelim dediğimiz zaman camide hiçbir zaman için boşluk olmadığını, e, Kur'an kursu ve mukabele ile vaktin dolu olduğunu, bu temizliğin bayram sonrasına ertelenmesini istediler. E, o camimizde ve bizim bu bölgemizde bulunan bütün ibadethanelerimizde sıvı deterjan e, taktık. Bu camimizde de bir e, güneşten korunmak amacıyla bir tente yapmıştı incelemede. E, bize eşlik ettiği için Şair Nabi Mahallesi muhtarımız Sayın Hüseyin Çiçek'e ve mahalle halkına teşekkür ediyorum. E, ayrıca pazar esnafının da e, ihtiyaçlarını yerinde inceledik ama bu pazar yeri bize ait olan, mülkiyeti bize ait olan bir yer olmadığı için geçici düzenlemelerle e, ancak e, yapabileceğiz ama daha sonrasında kalıcı pazarlarda daha iyi şartlarda Haliliye'ye hizmet edeceğiz.